Eşit bölmeli türdeş K cisminin öz kütlesi D, hacmi üç V'dir. K cismine bir iple bağlı L cisminin ise öz kütlesi üç D, hacmi V'dir. K ve L cisimlerinin sıvıdaki denge durumları şekildeki gibi olduğuna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci yargıda ip gerilmesi sıfırdan farklıdır demiş. Bakalım K için denge şartını yazarsak aşağı doğru K'nın ağırlığı üç V çarpı D olur. G yazmama gerek yok. Artı ip gerilmesi eşittir K'yı etki eden kaldırma kuvveti. V hacmi battığı için V çarpı D sıvı olur. Aynısını L için yaparsak yukarı doğru ip gerilmesi artı L'ye etki eden kaldırma kuvveti V çarpı D sıvı eşittir V çarpı üç D'de e, L'nin kütlesi ağırlığı olacaktır. Buradan T'yi çekersem üç V D eksi V D sıvı olacak. Getirip yukarıda yerine yazarsam üç V D artı üç V D eksi V D sıvı eşittir V D sıvı olur. Buradan altı V D eşittir iki V D sıvı. D sıvı buradan üç D bulunur. Yani sıvının öz kütlesi L cisminin öz kütlesine eşittir. Yani L cismi zaten askıda kalmaktadır. Aynı şeyi K için yaparsanız da yine aynı denge sonucuna ulaşırsınız. Dolayısıyla ipte gerilme oluşmaz. Birinci ifade yanlış. Sıvının öz kütlesi L cisminin öz kütlesine eşittir. Evet, bunu bulduk. İkinci ifade doğru. İp koptuğunda K cisminin batan hacmi azalır. İpte gerilme oluşmadığı için ip koptuğunda dahi cisimler göründüğü gibi dengede kalır. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış olur. Doğru cevap A seçeneğidir.